Yeni bölüme hoş geldiniz. Bugün Çorum'la rövanş maçındayız. İlk maçta 5-0 öttürmüşüz. Bakalım bu sefer onlar mı intikam alacak? Menajerleri Serkan Özbalta. Valla 9.lar gene iyi beklentime göre. Oo, Demirege Tıknaz'ı kiralamışlar Beşiktaş'tan. 4-3-3 gibi. Ama iki tane sahte bek kullanıyorlar. Nalepa ve Atakan Akkaynak ileri çıkacak büyük ihtimal. Kerem'le Erkan da onların yerine gelecek. Ortayı bayağı kalabalık tutacaklar, çok belli. İki tane de kanat forvetleri var. Çok kanatta oynayacaklar gibi durmuyor. Zaten tiki taka demiş. Ortadan tık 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 pas yapıp gelmeye çalışacaklar. Kanat oyuncuları çok güçlü değil. Onlara sert basabiliriz. Ortayı iyi kapatıp oyunu kontrol etmeye çalışacağız büyük ihtimalle. Defansı bayağı önde kuruyorlar. Ama yine çok fazla presçi bir takım değil belli ki. Topa müdahalede iyiler. Büyük ihtimalle dribbling azaltmamız gereken bir maç daha olacak. Çok fazla orta atmıyorlar. Zaten beklentimiz bu yöndeydi. Bol bol paslaşıyorlarmış. Tiki taka'da zaten mevzu budur biliyorsunuz. Topu vermememiz lazım kazanmak için. Top bizde kalmalı. Kalecileri oyun kurulumuna katılıyor, çok belli. Oo, Serkan Kırıntılı bu arada. İyi kalecileri var. Valla çok kolay maç değil gibi bu arada. Valla ara toplardan bayağı asist yapmışlar. Büyük ihtimal ben de bu şekilde çıkabilirim maça. Bakacağız. Madem ileride oynuyorlar, Saponjiç'le oynayabiliriz gibi. Böyle bir taktiğe karar verdim. Isaac Kofi'yi savunmanın önünde konumlandıracağım. Ortayı bayağı kalabalık tutmaya çalıştım bu sefer. Gökhan Töre geçen maç çok iyi gol atmıştı. Ters ayak oynasın. Kavar de hücuma çıksın. Emre Kaplan zaten koçum benim. Kendi oyunumuzu oynayacağız. Topa sahip olma oyunu. Rakip ceza sahasına paslaşarak gireceğiz. Sağ bek sol bek desteğe gelecek. Önde basıyoruz kesinlikle ve kalecilerine de basacağız. Ve rakibi kanatlarla oynamaya zorlayacağız. Çünkü merkezde çok birikecekler. Valla madem savunmayı önde kuruyorlar, Saponjiç koşu atabilir bakalım. Kanatları hep sol ayağını kullansın. Bunlar sağ ayağını kullansın ki orta açmak zorunda falan kalsınlar. Hadi bakalım. <laughs> Kavare capcanlı, çok hoşuma gitti. Defanstan bakalım oyun kurabilecek miyiz? Gulumbaş'tan Abdülsamed'e sağda Kavare var. Mustafa ile oynadı. Mustafa'dan Diniev, Isaac Kofi Diniev. <laughs> Gereksiz paslaşmalar. Gulumaç şimdi. Döndü Emre Kaplan'a. Aslan parçası Emre Kaplan. Serkan'la oynuyor. Tekrar Serkan Saponjiç'le verkaç yaptı. Sağda boşluk var. Isaac Kofi gördü orayı. Kavare koştu şimdi. Yap ortanı Kavare yaptı. Kimseye gelmedi top. Gökhan Töre'de kaldı. Gökhan Töre. Abi nasıl bir gol bu ya? Dakika 3 Çorum'a başladık gene gol atmaya. Kavare, Isaac Kofi çok iyi oynadı. Kavare aslında güzel kesti ama savunma araya girdi. Kofi tekrar Gökhan'la oynadı. Gökhan sol ayağıyla çok güzel vurmuş be. Abi Gökhan bu haftalar Allah'tan formda. Bakın sahte bekleri ortada. Şimdi sağ kanatta Geraldo. Eyvah, Emre Kaplan kapat orayı. Geraldo yaptırmayalım. Emre Kaplan çok iyi girdi araya. Isaac Kofi şimdi döndü sol kanata doğru Emre Can'a. Emre Can'ın ortası ama uzaklaştırdılar. Tekrar Gökhan Tör'de kaldı top. Gökhan açtı ortasını. Emre Can vurdu. Serkan Kırıntılı. Şimdi defanstan çıkacağız. İyi oynuyoruz. Taktiğimiz tuttu gibi. Ortaya üçlemek bence işe yaradı. Gökhan şimdi Kavare'yi kaçırdı. Kavare sürü topu Demirege karşısında. Kavare çevirdi Demirege. Şimdi sağ kanattan bir atak yapacaklar gibi. Atakan topu çaldık gibi oldu ama tekrar onlarda kaldı. Şimdi solda Erkan topu aldı. Kavare kapatmaya çalışıyor orayı. Alır mı topu Kavare? Bastı oraya Adem. Tekrar kanattan geliyorlar. Bakın zorladık, iyi oldu. Adem şimdi yaptırmayalım ortayı. Eyvah, ortaya doğru döndü Erkan'a. Çok güzel müdahale Kavare.
Tekrar Adem şimdi Nalepa'ya. Pozisyon kayboldu gibi ama Kavara çok iyi bu arada. Eyvah çok iyi orta ama Allah dışarıya. Şimdi Emrecan soldan geliyor ama kaybetti topu. Kerem'den Atakan'a önde basıyoruz gördüğünüz gibi. Serkan kovaladı. Şimdi Adem döndü Erkan'a. Gökhan kovalıyor. Kavare girer mi araya? Giremedi gibi. Adem şimdi şöyle bir baktı ama ne güzel kapattık orayı be. <laughs> Demir Ege oyun kuracak gibi döndü Kerem'e. İyi basmamız lazım. Eyvah Ahmet'i kaçırdılar. Mustafa kapatmaya çalıştı. Ahmet dışarıya. Ahmet koşular yapacak gibi. Mustafa Ahmet'e yapışsın bence. Mustafa şimdi döndü Diniyev'e. Diniev tekrar Mustafa'ya. Verkaç yaptırıyorlar ama kaçan yok. <laughs> Gökhan şimdi aldı topu Mustafa'ya doğru. Tekrar Kavare. Top çeviriyoruz sakin sakin. Mustafa şimdi rakip de kapandı iyice. Baklar top çeviriyoruz tabii. Dediler defans yapalım. Gökhan Töre döndü Diniyev'e. Diniev çok iyi kaçtı oradan. Diniev çok iyi girdi araya. Gökhan'da kaldı top. Gökhan'ın ortası hocam. Nasıl penaltı yok? Abi biz 8-9 maçtır penaltı kazanmıyoruz. Gözümden kaçmıyor. Derin güçler devreye girdi gençler. Duran top şansı şimdi Gökhan Töre yaptı ortayı. Kafa vuruşu Serkan'ın üstüne. Şimdi atak şansı onlarda olacak. Kerem Kalafat attı Geraldo'ya. Bastık ama aman Allah'ım Nalepa'yı çok iyi kaçırdı. Abdülsamet çok güzel kurtarış. Valla bu iş böyle olmaz. Kaleciye basmayı bırakıyorum. Çok az şöyle hattı geri çekiyorum. Savunma arkası top yemeyelim. Şimdi sağdan gelecekler. Kerem'den Geraldo'ya. Atakan'da kaldı top. Atakan döndü ortaya Demir Ege. Atakan'ı çok iyi kaçırdı ama korktu o da. <laughs> Offside yok mu hocam? Kerem Kalafat Serkan'la birebir oynayacak. Kerem döndü ortaya doğru Atakan. Eyvah vurdurmayın çocuklar. Savunma girdi araya. Demir Ege sarı kart gördü bu arada. Bir kırmızı görse çok iyi olur. Sağdan gelecekler şimdi. Kerem tekrar aldı. Ortaya doğru Atakan'a. Araya girmemiz lazım. Tekrar Kerem. İlk yarının son dakikası. Yemeyelim çocuklar. Yemeyelim. Aman iyi defans lazım böyle. Yani öndeyiz ama çok hoşuma gitmedi şu anki durum. Ben Serkan'ı da iki ön yapacağım. Biraz daha ileriye destek versin. Isaac Kofi burayı süpürür zaten. Tempoyu da bir tık düşüreceğim. Bakıyoruz yorgun birisi var mı? Yok gibi. Hatta şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Emre Kaplan'ı sahte bek yapacağım. Serkan ileri çıkınca Emre Kaplan da onun yerine gelir. Serkan'a da daha fazla hücuma çık komutu vereceğim. Çorum bir tık daha topu aldı eline. O biraz kötü oldu. En iyisi biz hücum genişliğimizi azaltalım. Daha çok paslaşabilelim. Şimdi kanattan gelecekler. Bu böyle olmaz. Ben bu kanatta zorlayı kaldıracağım hocam. Erkan şimdi döndü Ahmet İlhan'a. Kanattan çok atak ettik. Ahmet İlhan vurdu. Üst direkten döndü. Geraldo. Geraldo şimdi döndü. Uzaklaştırdık. Lan vallahi direkten biz de döndük ha. Erkan şimdi Nalepa'ya Adem'le oynadı. Vallahi Çorum'a şu anda bilmiyorum ilk maça göre çok sıkıntı yaratıyorlar bize. Demir Ege Kerem'le oynadı. Tekrar Demir Ege. Emre Demir'i birazdan oyuna sokabilirim. Emrecan Dinev'e döndü. Dinev'den golü maç. Bir gol bulursak iş değişebilir çünkü. Kavare Gökhan'la oynadı ama Gökhan çok yavaş kaldı orada. Erkan'dan Adem'e. Aslında kontraya dönsek mi onu da düşünmüyor değilim. Bakacağız birazdan. Şimdi Atakan'a doğru bir top. Emrecan girdi araya. Saponjic ortada. Emrecan şöyle bir baktı. Oynadı şimdi Serkan'la. Serkan içeri girdi. Saponjic'e.
Saponjic bunu nasıl kaçırdın? Abi bari kalecinin üstüne vursaydın. Abi inanılmaz gol kaçtı gerçekten. Emre Demirsiz olmuyor hocam. Emre Demir'e hemen sokalım oyuna. Kendi oyunumuza devam edeceğiz. Sadece Kayamba'yı oyuna aldım. Kavar'da sahte bek yaptım. Emre Kaplan'ı tekrardan iki önlüye çekebilirim. Çünkü Isaac Kofi ileri çıkmayacak, Serkan çıkacak. Kavar'da onun yerine gelecek. Emre Demir'in bağlantı oyunu kurdurup topun daha çok bizde kalmasını sağlamasını bekliyorum. Şimdi Emre Demir'e doğru taç atışı. Emre döndü hemen Emrecan'a. Emrecan döndü Kayamba'ya. Kayamba vurdu. Savunma girdi araya. Oyuna girer girmez bağlantı oldu Emre Demir. Şimdi defanstan çıkacaklar. Biz de ileride basmaya çalışıyoruz. Kayamba bastı Erkan'a. Uzun bir top atar gibi oldular ama kaybetmediler. Ah, topu kapamadık. Bakın Emre Demir bizim pres şemamızı değiştirdi şu anda. Nalepa yalnız iyi oyun kuruyor bunlar hocam. Tekrar Ahmet'e. Ahmet Geraldo'yu kaçıramadı. Emre Kaplan orada çünkü. Emrecan şimdi o neydi Emrecan, sen ne yaptın öyle? Serkan tutamadı Erkan'ı. Erkan şimdi kanada geldi. Tekrar Adem'e. Adem Kerem'in boşluğu. Nalepa vurdurmayın, vurdurmayın çocuklar, vurdurmayın. Ya çok boş kaldı ama olmaz ki böyle. Yani çok bilmiyorum, bu golü yemememiz gerekiyordu bence. Adem Kerem'i gördü. Kerem Nalepa'yı gördü. Kimse basmadı Nalepa'ya. Nalepa çok rahat bir vuruş yaptı. Dakika 83. Şu an için hatamız yok gibi. Vallahi bir Thiago hamlesi yapayım şuursuzca. Bir işe yarayacak mı bilmiyorum ama. Duran top şansı şimdi onlar için. Eyvah, yersek yeniliriz bunu. Nalepa geldi topun üzerine doğru yavaşça vurdu. Abdülsamet helal. Tekrar korner kazandılar şimdi. Erkan açacak ortayı. Çorum bayağı değişmiş. Bizi çok zorladılar 5-0'a göre. Erkan'dan Geraldo'ya. Geraldo şöyle bir döndü. Topu kaybeder inşallah. Döndü ortaya doğru. Ayağın dışında Demirege. Demirege döndü Landre'ye. Tekrar Demirege. Geraldo'nun önünde kaldı. Aman çocuklar. Ya kalp krizi geçirdik burada gerçekten. Yani 1-1 bitti maç. Kötü bir maçtı bizim için. İstediğimiz gibi başlayıp istemediğimiz gibi son buldu. Topla bize göre daha çok oynadılar. XG'miz daha yüksek ama yani çok da mutlu değilim. İşin üzücü tarafı şu bizim için. Sakarya yenildi 2-1 ve biz burada yani galibiyet alsak birinciydik arkadaşlar. Birinci değildik ama ikinciydik galiba. Eyüp de 2-1 yenmiş. Sakarya'nın puan kaybettiği hafta kesin yenmemiz gerekiyordu. Kötü oldu. Yalnız puanlara bak, 46, 47, 48. Öyle bir düğüm var ki burada. Ah be çocuklar be. Üzdünüz beni gerçekten. Çorum'a da helal olsun vallahi. Çatır çutur oynadılar. Hiç öyle 5-0'lık bir şey olmadı. Ha bizim çocuklar yoruldu ya. Ben herkesi bir dinlenmeye göndereceğim. Vallahi alayını dinlendireceğim. 3 gün izin lan size. 3 gün bir kendinize gelin çocuklar ya. Başka türlü olmayacak bu iş yani. Bu arada takımımıza bir ekleme yaptık. Nathan Young Combes'i kiralık olarak kadromuza katıyoruz. Genç santrafor. Profili bu şekilde. Fırsatçı golcü olarak kullanabiliriz. Bakacağız. Offside taktiğine yakalanmamaya çalışan bir oyuncu. Ve tribüne oynar diye bir ibare var. Çok ilginç. Kiralık olarak kadromuza kattık ve maaşın hiçbir kısmını ödemiyoruz. Bu bizim için çok iyi bir şey. Bizim için değişik bir opsiyon olacak kendisi. Savunma arkasında koşu atabilen bir oyuncu. Umarım desteği olur bize. Böylece bir tane bile olsa transfer yapmış olduk yani hocam. Kulübün şu mali durumunda bence gayet iyi. Valla Boluspor maçı geldi. Hatırlıyorum Kamara çok iyi oyuncuydu. Belki siz de hatırlıyorsunuzdur. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Umarım Bolu'yu yenip yolumuza devam ederiz.